Güzel bir şey aslında. Zamanında yapılması gereken şeydi. Şu an yapıyorlar onu. Çok güzel. Kapanıp evde karantinanın içine girip kendimizi toparlamamız gerekiyor ki turizm açacaklar ya sonuçta. Önemli olan turizmi açmak. Çünkü zengin zengin olacak. Esnaf ne olacak? Günlük kazanıp günlük yiyoruz. Ben kuaför adamım. Günlük kazanıyorum. E, on yedi gün evde ne yiyeceğim? Taş mı yiyeceğim? Taş mı yiyelim evde yani? Ne yapalım? Ya destek yok. Dün ne oldu? AK Parti'den M H P esnafa destek paketini şeyini reddetti. Niye reddettin? Ver adamın parasını, ver bizim paramızı, oturalım evde. Şöyle söyleyeyim, nasıl diyeyim? Mekanı kapatan parayı vermez mi? Gittim bir mekanı kapattım, para verirsin de kapatıyorsun benim mekanımı, o zaman ver paramı. Mal sahibi bana demiyor ki on yedi gün bak kardeşim sen abilesin, kiranı verme. Takır tıkır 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 alıyor. Doğalgaz, elektrik bilmem ne, ne olacak bunlar? Yazık günah ya. Bizden oynuyorlar ya.
Peki e, korona bittikten sonra yapmayı özlediğin en çok özellikle bir şey var mı?
Olmaz olur mu ya? Tribünleri açsınlar ya, kongreleri değil ya. AK Parti'nin kongrelerini açıyorlar da tribünleri niye açmıyorlar ya? Bıraksınlar da gidelim maçımızı izleyelim.